Merhabalar, adım Hacı İsmail Çıngı. Arge Papbil Mobil takımı üyesiyim. Projemizle PAPBİL programını mobil uygulamaya aktaracağız. iki bin yirmi iki yılında Eğitim Teknolojileri kategorisinde arkadaşlarımızla birlikte kişilerin parmak izlerini analiz eden ve netice hakkında rapor sunan bir yazılım programı geliştirdik. Bu projemizle birlikte üçüncülük kazandık. Projemiz şu şekilde işlemektedir. Kişilerin parmak izleri bir parmak izi görüntüleyici tarafından programa aktarılmaktadır. Parmak izi program tarafından görüntülenmekte ve yapılan bilimsel analizler neticesinde kişilere yetenekleri hakkında nasıl öğrenecekleri, eğitim ortamlarının nasıl olacağı hakkında detaylı şekilde bir rapor sunmaktadır. Bir proje ürettik. Projemizde daha önceki PAPBİL uygulamasına entegre olarak papbil Mobil geliştirilecektir. Şöyle ki daha önce verilen raporun üst kısmında bir Q R kod olacaktır. Raporun tüm detayı o Q R kodda gömülü olacaktır. Kişi papbil Mobil uygulamasından tarattığında bütün veri PAPBİL Mobil'e aktarılacaktır. Bireyler papbil Mobil uygulamasını kullanarak aynı zamanda nasıl öğrendiği sorusuna günlük hayattaki aktivitelerle kendini geliştirecek ve eğitim ortamlarının güdülenme şeklinin farkına varacaktır. Bununla beraber buradaki hedef cümlelerinin, faaliyetlerin, günlük aktivitelerin pedagojik temelli olabilmesi için takımımızdaki eğitimci akademisyenlerin desteği alınacaktır. Yazılım boyutu itibariyle de takımımızdaki yazılımcılar mobil uygulamasını kullanıcının en uygun şekilde kullanabilmesi için dizayn edecektir. Böylelikle eğitim hem keyifli hem de hayat boyu öğrenme şeklinde dizayn etmek amaçlı mobil uygulamamız kişilere destek verecektir.